Evet arkadaşlar, İngiltere'de işte böyle bedava test evinize geliyor, hem de Amazon Prime ile. Burası böyle şeyde kestim burayı. İçinden böyle bir tane siyah torba çıkıyor. Bu torbayı da buradan kestim işte. Buraya kadarını yapmıştım videodan önce ama bundan sonrasını bilmiyorum ne çıkacak içinde bu karton şeyde. Böyle bir şey var. Bu ne? Bir tane poşet. Bir tane başka bir poşet. Aha, bu çubuk swab için. Hmm, swab'ı yaptıktan sonra içine batırmak için de böyle solüsyonlu bir tane de tüp var. Bu ne? Bu da bir tane yumuşak bir köpük bir malzeme. Herhalde sonra konulacak. Ha, bu da güvenlik şeyi için, kapatmak için sonra sticker büyük ihtimalle. Tüpü herhalde onunla kapatacağız, bakacağız. Bir de böyle kitapçık koymuşlar. Nasıl yapılacak diye. Testin mestin. İsim falan yerinde şey yazan, sadece ismimi yazmamışlar. Sadece barkod var. Bu barkod da benim ismime kayıtlı. Görünüyor herhalde home test diye. Bildiğim bayağı bir böyle bir şey yapmışlar yani. Kitapçık her şeyi adım adım böyle göstermişler. İşte bu testi mesti yapıp ondan sonra işte böyle bu işte karton böyleydi ya, böyle katlayıp işte böyle bu kutu gibi bir şey olacak. Bu kutuyu sonra postaya vereceğim. Gelişi de bedava, gidişi de bedava. Bu ödenmiş bir şey. Ödenmiş bir gönderi kutusu. Postaya vereceğim, bu kadar. İşte böyle. Burada test hizmeti böyle. Aynısı bedava, hastaneye gidip de yaptırabiliyorsun. Olay bu. Bitti.